Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki artık yeni nesil geometri soruları şekilsiz sorulardan da oluşuyor. Ee, genelde zorlanıyorsunuz. Daha doğrusu bu soruları okumuyorsunuz. Lütfen bu soruları okuyun. Yani soruları okuyunca aslında çok kolay olduğunu göreceksiniz. Mesela birinci soruya bakalım. A B ile A C birbirine eşit diyor. Şimdi A B ile A C birbirine eşit. Bir de A D bunlara eşit olacak şekilde. Her birinde A olduğuna göre önce şurada bir A noktası alalım. A B, A C ve A D. B, C, D şeklinde çizdim. Bakıyorum doğru mu? A B C ve A C D üçgen. Tamam. Bunları da birleştirirsem burada bir üçgenim var. Şunların eşit olduğunu yazmayı ihmal etmeyelim. Baktım soruda demiş ki D A B yetmiş. D A B yani şuradaki açı yetmiş derece. Bizden istediği D C B açısı. E şöyle yapalım, dikkat edelim. Bunlar ikizkenarsa buna A, buna A diyebilirim. Bunlar aynı. Aynı şekilde şuradaki A C ile A D de eşit. Bunlara da B B diyebilirim. Tamamının bir dörtgen oluşturduğuna dikkat edelim. Yani yetmişin A A daha iki A, B B daha iki B toplamı, yani tamamının dörtgen olduğu için üç yüz altmışa eşit olduğunu fark ediyorum arkadaşlar. Buradan yetmiş iki karşı tarafa atarsam üç yüz altmıştan yetmiş çıktı, iki yüz doksan. Şimdi dikkat edelim, D C B'yi soruyor. Yani bana A artı B'yi soruyor zaten. Yani bu soruda A'yı ve B'yi ayrı ayrı bulmama imkan yok. Toplamlarını sorduğu için iki A iki B iki yüz doksan ise her tarafı ikiye böldüm. iki yüz doksanı da ikiye bölersem yüz kırk beş olarak bulurum arkadaşlar. Yani ayrı ayrı bulmaya uğraşmıyorum. Zaten onu sormamış. Şimdi gelelim, bir A B C üçgeni çiziliyor. Tamam. Şöyle büyük bir A B C üçgeni çizdim. Demiş ki B A D ile D A C eşit olacak. D eleman B C. Yani burada bir D noktası alıyorum. Şartım nedir? B A D ve D A C'nin yani şu iki açının birbirine eşit olması. Sonra E eleman A D, yani şuradaki çizdiğim A D doğrusu üzerinde bir E noktası alacağım. Bu E noktasında da B E ile B D eşit. Yani şu birleştirdiğimde B E ile B D'nin eşit olması lazım. A B E'nin otuz altı olduğunu söylemiş.
<coughs> Bunun otuz altı olduğunu söylemiş. A C B'nin kaç olduğunu soruyor arkadaşlar. Yani A C B burası, bunun kaç olduğunu sormuş. Dikkat ediyorum, açıortaylar var. Kenar uzunluğu olsaydı mesela açıortayı kullanabilirdim. Burada açıların aynı oluşundan yola çıkacağım. Buraya x dedim. Mesela bunlar A A olsun. Şuradaki açıya iki iç bir dıştan A artı x diyebilirim. E aynı şekilde bu da artı x'tir ya zaten. Ama şuradan bakayım, daha kolay olacak görmem. Burada da gene iki iç bir dıştan A artı otuz altı. Bu iki açı birbirine eşitse, yani A ile otuz altının toplamı A ile x'in toplamına eşit olacağı için A'lar gidiyor gördüğünüz gibi. X eşittir otuz altı olarak buluyoruz. Gelelim diğer sorularımıza. Yine bir A B C üçgeni. Bu bölümde sadece üçgenlerle ilgili şekilsiz geometri soruları çözeceğim. Daha sonra dörtgenler, çokgenler ve katı cisimlerle ilgili de çözeceğiz. Bir A B C üçgeni var yine. Hemen bir üçgen çiziyorum. Özel bir şey dememiş henüz. Yani geniş açılı falan diyebilirdi. D eleman A C. A C üstünde bir D noktası. E eleman B C. Şimdi B C üstünde bir E noktası alacakmışım ama dikkat ettim. D E ile B C dik diyor. Yani D E ile B C dik olacaksa, şöyle düzgün çizmeye çalışıyorum. Hani dik olacağını fark edelim. B E ile E C eşit. Şimdi şekilleri, tiplerine aldanmıyoruz arkadaşlar. B E ile E C eşit. Evet, eşit görünmüyorlar ama düzgün çizemedik çünkü. Önemli değil. Yeter ki eşit olduklarını işaretleyin. Bu şekilde görün. Sonra dikkat edelim. Başka ne diyor bize? D E çizildi. Tamam. A B ile D C eşit. Şimdi D C burası, A B burası. Şunu görünce aklımıza hemen şu gelmeli arkadaşlar. Bakın tabanlar iki parçaya bölünmüş. Burada dik açı varsa hemen aklıma ikizkenar üçgen gelecek. Yani şu açıyla şu açının da eşit olduğunu fark edeceğim. Şöyle hemen bir hatırlatma yapalım. Bir ikizkenar üçgende ikiz olmayan kenara çizilen yükseklik hem kenar ortay hem de açıortaydır. Bunu çokça kullanıyoruz. Lütfen kenar ortay bir de diklik varsa, bunda gerek olmayacak sanırım ama bu açıların da eşit olduğunu fark edelim. Şimdi sorunun başında C açısının kırk derece olduğunu vermişti. Biz D B C'nin ikizkenar üçgen olduğunu fark ettik. Burası kırk sa Burası da kırktır. E dikkat edelim. iki iç bir dışa eşitti. kırk kırk seksen ise şu parça seksen. A B ile B D'nin de eşit olduğunu gördüm. Bu parça da seksen. seksen seksen yüz altmış. Buradaki parça yirmi. Bizden istediği A B C açısıydı arkadaşlar. Yani kırk artı yirmiden bunun da altmış olarak geldiğini görebiliriz. Gelelim bir diğer sorumuza. B açısı geniş demiş. Dikkat edin. Yani çizerken geniş açılı bir üçgen çizmek gerektiğini fark ettim. Mesela A B C şeklinde bir açısı geniş açı olan bir üçgen çiziyorum. D eleman A C diyor. A D ile D C eşit diyor. Bakın şuna dikkat. D B B C'ye dik. Şimdi burada bir D noktası alacağım. Şöyle bir D noktası aldım. B D B C'ye dik dediğine göre burasının dik olması lazım. Buradan bunu fark ettim. Sonra A D ile D C'nin eşit olduğunu söylemişti. Bunu hemen işaretledim. Sonra birkaç bir şey vermiş bakın. dört çarpı B D kök üç çarpı A B. Hmm. O zaman şöyle diyebilir miyim? B D'ye kök üç K dersem A B'ye dört K diyeceğim. A B'ye dört K, B D'ye kök üç K dedim. Şimdi bizden A B D açısını istemiş. Soruda hiç açı yok. Ama kök üçü falan görünce böyle bir aslında sevinmeliyiz. Çünkü acaba otuz altmış doksan üçgeni midir diye düşünmemiz gerekir. Hemen şuna dikkat edelim. Geometri sorularında verilen bir bilgiyi kullanmıyorsak bir yerde hata yapıyoruz demektir. Bu çok önemli. Mesela A D ile D C'nin eşitliği. E hemen şöyle bir şey düşünebilir miyim? Şuradan bir dik çizsem. B C'ye dik. Yani şu ikisi paralel. Şimdi bunlar eşitse birbirine, şu doğruyla bu doğru da paralelse bu orta tabandır. Yani kök üç K ise burası iki kök üç K'dır. Hatırladık herhalde değil mi? Orta taban nasıldı? Bu parçalar eşit. Aynı şekilde bunlar eşit. Dolayısıyla bunlar paralel oluyor zaten. Burası A ise burası iki A oluyordu ve bu, biz buna orta taban diyorduk. Üçgende benzerlikten, temel benzerlik teoreminden geliyor zaten. E şimdi şuna dikkat edin. Şuraya mesela T diyelim. A T B üçgeni tanıdık bir üçgen midir? Mesela iki kök üç K var, dört K var. Yani şöyle midir? Burası iki K olur ki burası otuzdur, burası altmıştır. otuzun karşısı iki K iken altmışın karşısı iki kök üç K'dır. Ve doksanın karşısı da otuzun karşısı iki K olduğu için iki katıdır, dört K'dır. Yani otuz doksan, otuz altmış doksan üçgeni de şöyle bir hatırlarsak otuzun karşısı A iken altmışın karşısı A kök üçtü. doksanın karşısı iki A'ydı.
Bunu zaten çok iyi biliyorsunuz diye düşünüyorum artık. Hem trigonometriden hem de üçgenlerden. E soru bitti. Sadece fark etmeliyiz. Dikkat edin. Şunun tamamı doksan. E bu parça altmış ise buradaki açı otuzdur. Bizden istediği de buydu zaten. otuz derece diye hemen bulduk. Gördüğünüz gibi sorular hiç zor değil. Soruyu yeter ki doğru çizelim. Doğru çizdikten sonra birazcık da üçgenlere hakimseniz halledemeyeceğiniz soru yok arkadaşlar. Düzlemde bir A B C üçgeni. Hmm. Bir A B C üçgeni. Kenar uzunlukları falan diyor. Sanki çok kolay. A B C üçgeni. Hemen yerleştirdim. A B yedi birim. Tamam. A C dört birim. B C de iki x eksi bir. Diyor ki x'in alabileceği tam sayı değerleri bulun. Yani nedir bu? Üçgen eşitsizliği sorusu arkadaşlar. Bir üçgende bir kenarın alabileceği değerler bunların farkı ve toplamları arasında oluyordu. Yani o zaman yedi eksi dört ile bu iki x eksi bir içinde bilinmeyen alanı olanı ortaya yazarız ki daha kolay olsun işimiz. yedi artı dördün toplamına. yediden dört çıktı üç, iki x eksi bir, on bir. Eksi biri dağıtırsam diğer taraflara dört küçüktür iki x küçüktür on iki. Her tarafı ikiye bölersem iki küçüktür x küçüktür altı. E, x'in alabileceği tam sayı değerler üç, dört, beştir diyebiliriz. Gayet gördüğünüz gibi üçgen eşitsizliğini de bildiğimiz için soru çok kolay hale geldi. Şimdi bakalım. A açısı doksan derece olan bir A B C üçgeni. Şöyle çizdim. A açısı doksan. A, B, C üçgeni. Diyor ki D eleman B C olmak üzere bir A D çizilmiş. Diyelim ki şöyle bir D çizdik. Bununla ilgili hiç bilgi vermemiş. Dikkat edelim. Sadece A B'nin on beş olduğunu, A C'nin de yirmi olduğunu biliyorum. Soruda diyor ki A D'nin kaç farklı tam sayı değeri vardır? Hmm, kaç farklı? Demek ki birçok değer var ve biz bunları bulmalıyız. Şimdi önce şuna bakalım. Bu üçün beş katı, dördün beş katı. O halde bu parçada beşin beş katından yirmi beştir. Şimdi A D'nin alabileceği birçok değer var. Nereden anlıyorum? Çünkü bu A D bakın şu şekilde her taraf olabilir. Yani A B bile aslında A D olabilir. Çünkü D noktası eğer B noktasıyla çakışıksa A D ile A B eşit olabilir. Aynı şekilde A C yirmi de olabilir. A D ile C ile D çakışık olursa yirmi olabilir. Şimdi bu sorularda şuna dikkat ediyorum arkadaşlar.
Bu A D'nin alabileceği en küçük değer yüksekliktir. Yani buradan bir H yüksekliği varsa ve D noktası eğer burasıysa en küçük değer, en küçük değer H'tır. En büyük değer nedir? En büyük değer de bu kenarlardan hangisi büyükse odur. Yani burada bu on beş, bu yirmi olduğuna göre yirmi. O zaman H ve yirmi arasında olan bütün tam sayı değerleri yazmalıyım. H'ı nasıl bulurum? Dikkat edelim. Ee, üçgende alan teoreminden e, oluşturulmuş bir özelliğimiz vardı. Mesela biz bu üçgene göre, göre alanı yazmak istesek yirmi ile on beşi çarpıp ikiye böleriz. Ya da yirmi beş ile H'ı çarpıp ikiye böleriz. Yani on beş çarpı yirmi beş, pardon on beş çarpı yirmi, on beş ile yirmi eşittir yirmi beş çarpı H. E buradan H'ı bulalım. H eşittir. beşe böldüm beş kaldı. beşe böldüm üç kaldı. beşe böldüm bir kaldı. beşe böldüm dört kaldı. Yani H buradan on iki. Demek ki bizim bu A D on iki ile yirmi arasında. Çakışık olabilecekleri için on iki de olur, yirmi de olur. Dahildir bu noktalar. Bu noktalar dahil olduğuna göre arada kaç sayı var bunlar da dahil olmak üzere nasıl bulurum? yirmiden on ikiyi çıkartıp bir eklerdik. Yani dokuz olarak buluruz. İnanmıyorsanız sayarsınız. on üç, on dört, on beş, hop yirmiye kadar gelir ve dokuz adet tam sayı değeri vardır diyebilirim. Yine güzel bir soru var karşımızda. Bakalım. Diyor ki bir A B C üçgeninde D eleman A B. Tamam. Önce şöyle bir üçgen çizelim. A B C. D eleman A B'de. E eleman da A C'de ama şöyle bir bilgi de varmış. Ona da dikkat edelim. D E ile B C paralelse şunu şöyle düzgün çizeyim ki paralel olması gözüme daha güzel görünsün. I eleman D E. Şunun üstünde bir I noktası var ve diyor ki A B C'nin iç teğet çemberinin merkezi. İç teğet çemberin merkezi neydi arkadaşlar? Açı ortayların kesim noktası. Mesela bunu bildiğimiz anda soru bitti. Hemen şurada bir I noktası aldım. Tamam. D B dört birimmiş. E C beş birim. B C'nin de on iki olduğunu biliyorum. Şimdi I'nın açıortayların kesim noktası olduğunu bildiğime göre e, o halde bunları göstereyim. Yani şunu birleştirdiğimde şunlar eşit. Buradan birleştirdiğimde bu açılar eşit. Bunu da birleştirebilirim ama bu soruda gerek yok.
Şimdi dikkat ediyorum. Bu tip sorularda, yani I'nın verildiği sorularda paralelliklere çok dikkat etmeliyim. Şimdi D E ile B C paralelse şuradaki Z'ye dikkat edin arkadaşlar. Bu açı neyse bu da odur. Yani bu dört olduğuna göre bu parça da dört. Aynı şekilde Z'den bu açılar da aynı. Bu beş ise bu da beş. Yani biz D E'nin dokuz olduğunu bulduk. A E'yi soruyor. A E'yi X dersem hemen benzerlik kuralım. Benzerlikten X'in X artı beşe oranı, X'in X artı beşe oranı dokuz oldu tamamı. dokuzun on ikiye oranına eşit. Temel benzerlik teoremi. dokuz ile on iki sadeleşti. üçe böldüm üç, üçe böldüm dört. İçler dışlar yaparsam üç x artı on beş eşittir dört x. üç x'i diğer tarafa attım. on beş eşittir x olarak bulabiliriz. Gelelim diğer sorumuza. <clears throat> A B C üçgeninde yine bir A B C üçgeni. Hemen şöyle bir üçgen çiziyorum. A B C üçgeni. Demiş ki D ve E noktaları A B üzerinde sırasıyla verilmiş ayrıca D ve E noktaları. Diyor ki C köşesiyle birleştiririz. Tamam, birleştirdik. B C E yani bu açıyla E C D yani bu açı birbirine eşit. Sonra farklı bir şey var bakın. E C ile A C dik. Şimdi E C burada, A C burada olduğuna göre şuradaki açı dik açıymış. Şu dahil değil bu arada. Şurası dik açı. Şunun tamamı dik açı. E D'nin üç olduğunu, E B'nin de dört olduğunu vermiş. Şimdi bizden A D'yi istiyor. X dedim. Şu detay önemli arkadaşlar. Bu soruyu böyle görseniz aslında ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Hemen iç açıortayı dış açıortaya bağlayabilir miyim diye bakıyorum. Bunları x, x diyelim. Şu parçaya y diyelim. Yani şuraya baktığımda x artı y'nin doksan olduğunu biliyorum. O halde şurayı uzatsam, dikkat edin, bunun tamamının yüz seksen olması lazım. Yani iki x artı ikiye bunu genişlettiğimde yüz seksen. E iki x burada, bir tane y var. E o zaman bir tane daha y burada olmalı. Yani gördüğünüz gibi şurada bir dış açıortay oluştu. Demek ki soru dış açıortay teoremiyle çözülecek. O da nasıldı? X'in x artı yediye oranı.
X'in x artı yediye oranı eşittir C D'nin C B'ye oranı. E burada da bir iç açıortay vardı. İç açıortayda da herkes kendi kenarıyla orantılıydı. Yani burası üç ise buna üç K derim. Burası dört ise buna dört K derim. üçün dört K'ya, yani üç K'nın dört K'ya oranı. K'lar gitti. Buradan dört x eşittir üç x artı yirmi bir. Buradan x eşittir yirmi bir olarak buluyoruz arkadaşlar. Geldik diğer sorumuza. Bir A B C üçgeninde B A C doksan derece. Şöyle bir B A C üçgeni ve buradaki açı doksan derece. Soru biraz kalabalık gibi. Önce bir okuyalım. A köşesi B C'deki D ile, işte B köşesi A C'deki E ile, C de A B'deki F ile birleştiriliyor. Bunların kesişimleri G'ymiş ve G de ağırlık merkeziymiş. Hmm, ağırlık merkezi neydi arkadaşlar? Kenar ortayların kesim noktası. Kenar ortayların kesim noktası. İç teğet çemberin merkezi neydi? O açıortayların kesim noktasıydı. E o halde şöyle çizebilirim ben bunu. Yani önce okumuştum soruyu zaten. Ne diyordu? A köşesi B C'deki D ile B köşesi A C'deki E ile C köşesi de A B'deki F ile birleştiriliyor. Bunlar kesişiyor. Bir G noktası üzerinde kesişiyorlarmış. Verdiği bilgiler var. B E dokuz tamamı, C F bu parça on iki. Bizden istediği bu kısım G D. Şimdi bununla ilgili şöyle bir formülüm vardı. Burası dik olduğu zaman kenar ortaylar arasında doksan olduğu zaman, yani kenar ortaylar arasında şuna V A dersem beş V A'nın karesi eşittir diğerlerinin karelerinin toplamına. dokuzun karesi artı on ikinin karesi. Buradan beş V A'nın karesi eşittir seksen bir artı yüz kırk dörtten kaç geliyor? iki yüz yirmi beş. Yani beş V A'nın karesi iki yüz yirmi beş ise V A'nın karesi eşittir kırk beş. E kare kökünü alırsam burada her tarafın V A eşittir üç kök beş. Şıklarda üç kök beş varsa hemen atlamıyorum. Çünkü ben tamamını buldum. Hatırlayalım, ağırlık merkezinde nasıl bir olay vardı? Burası iki K ise burası K'ydı arkadaşlar. Yani biz üç K'yı üç kök beş bulduk. Ama bizden K'yı istediği için K'yı kök beş olarak buluyorum. Buna dikkat. Şimdi geldim diğer soruma. A B C bir üçgen ve B A C doksan derece. Yine bir dik üçgen.
B A C. Burası doksan derece. A C'nin orta noktası olan, tam burada bir orta nokta olan E noktası varmış. B C üzerindeki C nok- D noktası ile birleştiriliyor ve bunlar birbirine dik oluyor bakın. B C ile E D dik olacaksa hemen şurayı çizdim. Şunların eşit olduğunu vermişti. B D'nin on olduğunu söylemiş. D C'nin de altı olduğunu söylemiş. Bizden şu A B'yi X'in kaç birim olduğunu soruyor. Şimdi dikkat edelim. Buradaki eşitlik var. Ne yapabilirim? Mesela hemen aklıma şu geliyor. Şuradan dikme indirirsem, az önceki soruda benzeri vardı hani. Bu parçalar eşit. E bunlar ikisi de dik olduğu için bunlar paralelse bu parça altı ise bu parça da altıdır. E ondu tamamı, bu parçamız dört oldu. Dikten dikiniyor, yani en sevdiğimiz Öklit. O halde şimdi h kare P K değil her zaman Öklit. Dikkat edin, şunu da kullanabilirim ki daha kolay zaten, bunu bilmiyorum çünkü. X kare eşittir dört ile bu kenarın tamamının çarpımına. Yani on altı tamamı. X kare eşittir dört çarpı on altı. X buradan dört ile on altıyı çarpıp karekökünü de alabilirim. Ya da her birinin karekökünü ayrı ayrı da alabilirim. dördün karekökü iki, on altının karekökü sekiz. Aman pardon dört. E buradan x ne geliyor? dört kere ikiden sekiz olarak bulabiliriz. Evet, son iki sorumuza geliyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi lütfen bu sorulardan korkmayın. Gördüğünüz gibi çizebildiysek hiçbir şey kalmıyor zaten soruda. Şimdi soru dörtgen sorusu gibi görünüyor ama aslında üçgenle çözüleceği için ben bunu da dahil ettim. Şimdi bir tane A B C D dörtgeni çiziyorum. Şöyle bir dörtgen A B C D. A ile B altmışar derece. altmış, altmış. C açısı doksan derece. Diğerini bilmiyorum ama zaten bulabiliriz değil mi? Tamam, üç yüz altmış olur ama gerek yok. A B on iki, A D altı. Soru bitti. Bizden istediği parça şuradaki B C'nin uzunluğu. Şimdi böyle sorularda her zaman dediğim gibi altmışı otuzu gördüğümüz anda bir mutlu olmalıyız. Çünkü bununla ilgili ne yapabileceğimi biliyorum. otuz altmış doksan üçgenini biliyorum. Aynı şekilde ikizkenar dik üçgen varsa, yani kırk beş kırk beş doksan üçgeni varsa bununla ilgili de bilgi sahibiyiz. O yüzden hiç korkmamalıyız. E bunu ben üçgene tamamlarsam Hı hı. E altmış altmış ise burası da ne olmalıdır? altmış. E bu parça doksan ise buraya kalır otuz. Yani bir eşkenar üçgen oluştu bunu birleştirince. E bütün kenarları on iki olmalı. Yani bu parça on iki. Bu parça da on iki olmalı. E dikkat ettim. Tamamı on iki. Burası altı ise burası da gene altı. doksanın karşısı altı ise otuzun karşısı üç. E tamamı on iki. on ikiden üçü çıkartıp buradaki parçamızın dokuz olduğunu bulabiliriz. Gördünüz mü? Çok kolay işte. Gelelim son sorumuza. Alan sorusuymuş. Yine bir A B C üçgeni var. Hemen A B C üçgenimizi oluşturalım. A B C üçgenim var. D noktası diyor. B C üzerindeki D noktası. Burada bir D noktası. Bunu birleştiriyorum. Ee, A C B'nin kırk beş olduğunu vermiş. Tamam. A C'nin dört kök iki olduğunu biliyorum. D B'nin de yedi olduğunu biliyoruz. Bize şuradaki parçamızın alanını sormuş. Şimdi dikkat edelim, bunun alanını bulmak için neye ihtiyacım var benim? Tabanı biliyorsam yüksekliği. Aa, buradan yükseklik çizersem ne oluyor hemen? Bizim en sevdiğimiz kırk beş kırk beş doksan üçgeni. Değil mi? Bu kırk beş ise çünkü bu da kırk beş. E, kırk beş kırk beş doksanda nasıldı? Bunlar A A olduğunda bu kenar yani hipotenüs bunların kök iki katı oluyordu. E demek ki bunlara hemen dört diyebilirim. E o zaman soru bitti arkadaşlar. Bak yüksekliği dört, tabanı yedi. O zaman alan A B D eşittir yedi çarpı dört bölü ikiden yedi kere dört yirmi sekiz, ikiye böldüm on dört. Gördüğünüz gibi çok kolay yapabilirsiniz. Lütfen kendinize güvenin. Lütfen bu videoyu kapattıktan sonra bu tarz sorular çözün. Kendinize çok iyi bakın.